Şu manzaraya bir baksana. Teyze ne yapıyorsun Allah için ya? Şunlar TikToker'mış. Bu kadar prodüksiyon var. Baba geldik baba. Baba geldik baba. Arkadaşlar merhaba herkese tekrardan, hatta şuraya oturayım. Ben birkaç gündür çekim yapmıyorum çünkü hiçbir şey yapmadım. Bugün güya yürüyüş rotası ayarlayacaktım. Onu da ayarlamayı unuttum. Şimdi bu videoda iki gün olacak. Bugün çok ünlü bir tane köprü var böyle herkesin fotoğraf çekindiği, sağ sola bırakırım. Şimdi tekrardan. Oraya gideceğim. Buradan iki kilometre. Saat şu an gecikiyor gibi ama neyse yetişirim ben. Yarın da Ella Rock. Bir tane tepe böyle. Taş maş var işte. Ben de çok bilmiyorum. Oraya gideceğiz. Yine sağa sola fotoğraflarını görürsünüz şu anda. Ella'da başka yapılacak bir tane de şey var. Waterfall var. Yani şelale var. Ona da çıkılabilir. Bunları düşünüyorum. iki üç yani toplasan dört beş yer vardır. Başka da bir yer yoktur. Hi. Herkes selam veriyor abi. Yoldan geçerken herkese bakıyorsun, gülümsüyorsun. Onlar da sana gülümsüyor. Çok tatlı insanlar. Sri Lankalıları daha fazla övmeme gerek yok. Neyse. Kaldığım hosteli göstereceğim şimdi. Hostel değil aslında. Burası, bak abi manzaraya bak. Bildiğin köy yolu yani. Bizim köy yoluna çok benziyor. Benim odam burası. Şöyle göstereyim. Şurada ben varım. Burada bir yatak var. Orada bir yatak var. Ütü var. İlk defa yani yolculuğum boyunca kaldığım yerde ütü görüyorum. Ve aşırı iyi. Ütülerim abi, ben ütü manyağı bir insanım. Wi-Fi var. Çantalarım burada. Tuvalet var. Tuvaleti de göstereyim. Tuvalet daha böyle. seksen beş lira abi. Mükemmel, mis. İki gün burada kalırım. Daha sonrasında trenle Kandy'ye gitme planım var. Çok meşhur zaten Ella'dan Kandy'ye tren bileti epey popüler. Bu kadar. Başka diyecek bir şeyim yok. Gidiyorum. İzlemeye devam edin. Seviyorum sizi. Bye bye. Hi sir, how are you? This? Aha, okay. Have a good day. <laughs> Böyle işte abi. <laughs> İnsanlar çok sıcakkanlı. Adamla konuşmadan anlaştık. Şimdi çıktım. Çıkmadan beş dakika önce şey gitti. Otobüsü kaçırdım. Şunu şöyle yapayım. Otobüsü kaçırdım lan. Telefonu düşürüyordum. Ha, otobüsü kaçırdım. Mecbur yürüyeceğiz. Bir kilometre falan var abi. Şu manzaraya bir baksana ya. Bu manzara şaka mıdır ya? Hikaye için, Instagram hikayesi için fotoğraf çektim. Muazzam. Burası resmen Ordu, Rize köylerine çok benziyor. Bizim köye de çok benziyor. Biz Orduluyuz. Hi sir. Abi hi diyen adam gülüyor direkt. Mükemmel bir şey gerçekten ya. Bizde var ya hi desen böyle bakar. Neyse bir kilometre yol yürüyeceğim ama yolun güzelliğine bir baksanıza. Muazzam. Buradan da yürünür abi. Hiç kimse yok, bir şey yok. Aha. Çocuklar geldi lan lafın üstüne. Hava kapalı gözüküyor ama çok güzel. Hi.
İnsanlar böyle işte. Gülüyor herkes. Sonra diyorsunuz ki kardeşim sürekli övüp duruyorsun. Övmeyeyim de ne yapayım? Şöyle bir sıkıntı var. Nine Bridge Viewpoint, yani o yer, gideceğim yer beş kilometre falan. Ha bu arada. Ha buradan kısa yol mu var? Ben buradan aşağı ineceğim işte. Şu kırmızı arabanın geldiği yere ineceğim. Buradan kısa yol var. Bir daha o yolu dolaşmayacağım. Çok mantıklı. Hadi gidelim. Buranın manzarası şaka mı arkadaşlar ya? Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bir yer bu kadar güzel olmamalı ya. Bir yer bu kadar güzel olmamalı. Şuranın bir manzarasına baksana bak. Arkadaşlar şöyle yaklaşın kameraya. Yapın böyle ahizeye, koku gelecek yemin ederim. Mükemmel ya. Burası işte Sri Lanka'nın Ella kasabası aslında. Şehir bile değil burası. Hafif köyümsü. Muazzam bir yer ya. Muazzam ya. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Abi burası normalde virajlı ama üç tane merdiven indim. Bu yüzden virajlardan dönmemiş oldum. Şimdi baktım yine tekrardan. Gidebilecek miyim diye aşırı şeyim şu an. Tuk tukla falan anlaşacağız büyük ihtimal ama biraz bir tık uzak bir mesafe ve biraz yüksekte bir mesafe. Ne yapacağız bilmiyorum. Umarım çözeriz ya baba, çözeriz. Hiç sıkıntı yok. Abi gideceğimiz yer uzak olduğu için mecbur tuk tukla gidiyorum. Dönüşte belki otostop denerim. otuz beş liraya anlaştım. Gidiş dönüş dedi ki bin beş yüz olsun. bin beş yüz de yani.
Two ways a thousand and five hundred rupees, no?
No, I want to one way.
Okay. Okay.
Evet. Nine Arch yolu burası. Kazıklandım. Kazıklandım çünkü adam yani bu yol yirmi dakika yürüme yoluymuş. Şimdi beni getirdiği yol zaten on dakika. on dakikalık yol otuz beş lira verdim. Kazıklandım. Teşekkür ederim abicim. Şimdi gidiyoruz. Ya yirmi dakika yol yürüyeceksen ben niye otuz beş lira verdim sana? Böyle bir yirmi dakikalık yürüyüş yolu var. Gayet otantik. Yılan mılan çıkmazsa çok sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler. Hadi gidelim. Yürümeye devam ediyoruz. <clears throat> Umarım yolu buluruz ya. Gerçekten. Şu yolun güzelliği peki. Nine Bridge hakkında yine her zaman olduğu gibi hiçbir bilgim yok. Ama böyle manzaralardan yürüyoruz. Aşırı güzel baba. Bu doğanın hastasıyız baba. Doğa ana. Senden geldik sana gideceğiz. Abi. Şurada ablalarım çalışıyor bakın. Manzara ne kadar güzel ya. Abartıyor muyum arkadaşlar sizce? Şu manzaranın güzelliği yani gerçekten inanılmaz. Ya yolu da bilmiyorum ama böyle gidiyoruz. Umarım kaybolmayız. Şu yol çıkıyordur diye düşünmekteyim. Let's go! Abi tamam, yol yol otantik de yani biraz tırsıtmaya başladı. En büyük korkum benim yılan abi, yılan. Burada yılan umarım yoktur. Tırstım. Yılandan korkarım abi. Şimdi maymunmuş şeyim var ya. Maymun olsa adam bir tane kapatırım. Bir daha maymunluğunu unutur yemin ederim. Isırmadığı sürece sıkıntı yok. Yumruk yumruğa herkesle zarganalı kapışırım. Abi bu nasıl yoldur ya?
Hayır burası da mı bilmiyorum ki. Lan düşüyordum. <laughs> Umarım bu yol gidiyordur yani. Yoksa nereye gittiğimi bilmiyorum ben de. Dur haritadan bir bakayım. Bu ne abi? Survivor ada şartları mı bu ya? Baba yürümeye devam. Manzara ke. Devam ke. Abi çok iyi değil mi ya? Gerçekten. Huzur. Geçen ne oldu size onu anlatayım hazır yolda giderken. Bu ne abi? Temple Run mı oynuyoruz? Baba geldik baba. Baba geldik baba. Manzaraya bak. Arkadaşlar az önce düştüm ya. Telefon arkasını yine paramparça ettim. Bacağım bak. Temple Run çekeyim dedim. Ya senin neyine kardeşim ya. Atlayıp zıplayıp. Telefonu daha yeni aldım. Arka camı gittikçe gidiyor. Neyse siktir edin onu, önemli değil. Manzara baba nine. Şurada sanırım dokuz tane şey var göbek. Ondan dolayı olsa gerek. Kafiye. Ben oraya inebiliyor muyum? Ha, geldik. Nine Arch Bridge. Şurayı da göstereyim. Oha. Abi bu nedir ya? Kafayı yiyeceğim. Aşırı iyi manzara. Ben de buradayım. Of. Baba hayat çok güzel ya. Vallahi yaşamak çok güzel ya. Hayallerini yaşamak ayrı bir güzel. Şu manzaraya bir baksana. Teyze ne yapıyorsun Allah için ya? Teyze beni çıldırtıyor şu an. Yemin ederim manyak karı ya. Ya öyle yürünür mü? Çıldırıyorum derken ya o anlamda değil arkadaşlar. Burada ne var? Burada bir şeyler oluyor ama. Film mi? Ne, bu ünlü mü bu kız ya? Bir sürü kamera var. Şu kameraya bak. Buraya nasıl geldim arkadaşlar? Buraya gelmek hiç kolay, hiç zor olmadı. Bir tane yer var. Ben onu haritada işaretlerim. O bölgeden yirmi dakikalık bir yürüme mesafesi benim geldiğim yol. Oradan yürüyerek gelebilirsiniz. Ella merkezden tahmini iki kilometre falandır. iki kilometre bile yoktur. Ella merkezden yürüyerek buraya ulaşabilirsiniz. Hiç sorun yok. Boşu boşuna tuk tuka para vermeyin, benim gibi salaklık yapmayın. Burası muazzam yer. Ya abla bir çık Allah için ya. Çıldırttı beni ya. Şunlar TikToker'mış. Bu kadar prodüksiyon var. Şu an ne olduğunu gerçekten anlamıyorum. Burada abilerim var. Abim fotoğraf çekinenler.
Ablalarım dans ediyordu, ben gerçekten anlamadım ya. Arkadaşlar geldik buraya, aşağıdaydık az önce. Biraz fotoğraf çekindik, treni bekledik. Bu arada Ahmet abiyle tanıştım. <laughs> Burada denk geldik. Tren gelecek dediler ama gelmedi. Bayağıdır da gecikti. Hiç kimse de kalmayınca biz de artık havada kararmaya başlayınca çıkalım dedik. Buradan şimdi yürüyüş yapıyoruz. Gidiyoruz ama burası çok güzel bir yer. Şuradan geldim ben. Siz tekrar dönüş yönü olarak burayı kullanabilirsiniz. Burası betonmuş. Benim geldiğim yer şeydi. Toz topraktı, bir de çok izbeydi. Şimdi gidiyoruz merkeze doğru. Bu sefer kazıklanmadım. Ama manzara, buraya nereye baksam aşırı mutlu oluyorum ya. Dur, yoruldum ya. Şuradan açtım bak, şu ışıkların olduğu yer var ya. Oradan geldim, ara ara merdivenlerle geldim. Uh. Şimdi hostele doğru gidiyorum. Önümde hiçbir şey görmüyorum şu anda. Bugün çok güzeldi. Yukarıya çıktım. Yaralandım, benim salaklığım. <laughs> Önemli değil o. Şimdi hostele gidiyorum. Bu videonun devamı, yani bundan on saniye sonra siz yarını göreceksiniz. O yüzden izlemeye devam edin. Bunun dışında ha Sri Lanka'da muhabbeti anlatayım. Sri Lanka'da ne, neden böyle karanlık burası biliyor musunuz? Sri Lanka şu anda ekonomik olarak gerçekten bok gibi. Yani bok gibi demeyeyim de. Ekonomik olarak kötü durumdalar. Bu yüzden devlet belirli sürelerde elektriği kapatıyor. Yani tasarrufu olması için ve o yüzden karanlık burası. Yoksa gayet güzel ve güvenli bir ülke. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi hostele doğru gidiyoruz. Arkadaşlar günaydın günaydın. Şu odanın haline bak, ne hale getirdim ya. Neyse ben uyandım. Demişlerdi ki bana kaçta kahvaltı istiyorsun? dokuz buçuk demişlerdi ve saat şu an yemin ederim tam dokuz buçuk. Kapıya tıkladılar, dediler Sir. Kadın işletiyor burayı. Yanında da iki tane çocuğu var. Biri kız, biri erkek. Çekebilirsem çekerim. Küçük çocuklar böyle bir şey olunca üçü yan yana geliyor. Merakla böyle bakıyorlar bana ne diyeceğim diye. Çok tatlılar. Ben hasta olacağım sanırım. Çünkü boğazım biraz şey. Dur. <coughs> Neyse size kahvaltıyı göstereyim. Ve kahvaltı. Abi siz siz kral mısınız ya? Baba ne yenir ya? Ama şu omlet olmamış abi. Bu omlet böyle mi yenir ya? Neyse şaka bir yana. Bu bunu daha önce yemiştim. Adını bilmiyorum. Samsa mı değil. İçinde patates, karabiber, böyle bir baharat tarzı bir şey var. Hafif acımsı. Bu omlet arasında da patates var yine. Bu normal omlet. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu kokonat sambal. Bu da biraz acı. Soğan var. Kokonattan yapılan bir şey var. Aşağıya yazarım. Bu kottu. Kottu değil, rotti. Çok seviyorum. Sabah kahvaltıda genelde yani meyvesiz olmaz. Bu kadar şey de çay için. Afiyet. <clears throat> Manzarayı görüyorsunuz. Şu arkama bakın. Normalde ben bugün Ella Rock'a tırmanacaktım. Bir saat falan sürüyor ama şu an burası böyleyse benim gideceğim yer tamamen sis doludur ve sisin dağılmasını bekleyeceğim mecbur. Yapacak bir şey yok. Eğer saat Şu an kaç? on bir. En fazla bire kadar beklerim. Çünkü birden sonra üçte orada olsam, yani bir, bir gibi falan yani. bire kadar dağılmazsa bugün erteleyeceğiz çünkü yapacak bir şey yok, baksana. Selam tekrardan herkese. Abi saat şu an tam biri çeyrek geçiyor ve sis gitti. Hava durumunda, hava durumunda gök fırtınalı, şiddetli yağmur falan gözüküyor. Kazamız mübarek olsun, bir daha mı geleceğiz dünyaya diyerekten yolculuğa çıkıyorum. Şu an hava böyle gözüküyor ama hava sıcak, yirmi üç yirmi dört derece. Bir de yürüyüş yaptığın için terliyorsun. O yüzden <clears throat> üstümde şu an bir şey yok. Çantamda bir tane polar var. Daha sonrasında su var. Yiyecek abur cubur var. Powerbank var. Hayatta kalabilecek her şey var abi. Hiç sıkıntı yok. Şu an için hiçbir problem yok. Gidiyoruz, buradan yukarıya doğru tırmanacağız. Daha sonrasında Ella Rock'un olduğu bölgeye gireceğiz. Daha sonrasında da bayağı izbe yollardan o tepeye, manzara noktasına çıkmaya çalışacağız. Şimdi hep beraber gidiyoruz. Yolda zaten bol bol konuşur, sohbet ederiz. Haydi. Az önceki motorcu çocuğa ben yolda giderken dedim ki nasıl gidebilirim dedim. Sordu, soruşturdu. Sonra dedim ki sen o tarafa mı gidiyorsun? O tarafa gidiyorum dedi. Beni Kithalea şeyine bıraktı. Ne denir? Otobüs, tren, cartçurt şeyine bıraktı işte. Bu tren yolundan arkadaşlar gelecek olursanız sağa dönüyorsunuz ve Ella Rock bu tarafta. Yürüyüş rotası bu tarafa doğru gidiyor. Buradan böyle devam edebilirsiniz. Ee, bunun dışında bir şey yok. Hava gördüğünüz gibi ısındı. Keşke gözlüğümü alsaydım. Şurada yaşlı bir adam, yani turistler vardı ve yaşlı amcalar vardı. Bir turist vardı, bir de yaşlı amca vardı. Yaşlı amca dedi bu taraf, turistler de diğer taraf. I want to go Ella Rock.
Yes.
This way?
Yes.
Thank you.
Welcome. You want to drink something?
No, thank you. The bridge?
Yes.
Yes. Abi, <laughs> burası ne ya? Şimdi Ella Rock'a giderken bu abiyle tanıştık. Bu abi bana yardımcı oluyor. Gel dedi, ben seni götüreyim. Ben de bir enayi olarak hemen abim geleyim peşine takılayım dedim ya. <laughs> Şimdi götürüyor. Bu abi benim fotoğrafımı çekti de yolda giderken. Sonra gidiyordu işte yani. <laughs> İlginç bir şekilde. Hava sıcak ya. Elime de şundan verdi. Dedi bunu kullan dedi. Tamam abim dedim. Cansın abim. Abiye sordum. Dedim ki bu bölgede dedim yılan oluyor mu dedim. Oluyor dedi bazen. Kobra oluyor dedi. Ama dedi endişelenme dedi. Elinde dedi çubuğum var dedi. Çubuk da bu. Bunda ne yapacağım ben kobraya? <laughs> Böyle vuracak mıyım? Kobra, şey, kobrayla tahtayla V S mi atacağım? Abim beni şimdi götürüyor tenha tenha yollardan. Çok garip abi yani hayatı tesbih yapmışım, sallıyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Şu girdiğimiz yollara bak.
Yani şurada kaybolsam neyse abi, sıkıntı yok. Ellorak manzarası mükemmel değil mi? Onun için değer. Burada tek başıma olsam kesin kaybolurdum bu arada. İyi ki abiyle tanışmışım. Kral bir de hiçbir şey konuşmuyor. Sessiz sakin. Arada bir gülüyor sadece. What's your name?
Roshan.
Russian.
Yes.
Ah, my name is Kek.
Check.
Yes.
Yeah, nice to meet you, sir.
Nice to meet you too. What is your job? Farmer?
I I, uh, I have a tuk-tuk. Uh, I some I uh, sometime I'm tuk-tuk driver.
Tuk tuk. Ah. Uh-huh.
Uh, first time I work in uh, military army.
Ah.
Now retired.
Wow. I heard this something. Uh, it's uh, petrol and benzene is a problem in Sri Lanka.
Yeah. Uh, sometime problem. Yeah.
Yeah, you do you have limit one month?
Yeah, yeah, yeah. Uh, now it's a three month in the limit.
Uh-huh.
Yeah.
Wow. Abi.
One one week only five gas later.
Five gas.
Yeah.
Wow. Bir haftada sadece beş litre benzin alabiliyorlarmış.
Yeah.
Geçen bu bahsettiğim muhabbet haftalık sınırları varmış.
Put the gas only Q R code.
Ha?
Uh, uh, put the gas in the tuk-tuk and the Q R code.
Aha.
One week only five gas later.
Aha, Q R kod.
Yeah.
Evet. Tuk tuk driverların işte şeylerin Q R kodları var. Q R kodları üzerinden işte atıyorum senin Q R kodun var. Sen beş tane alıyorsun, o kadar. Millet birbirine Q R kod satıyormuş burada. Pazarlamak için işte. Benzin muhabbetine. Çok ilginç. Ya değer mi buna? Bilmiyorum ama gidiyoruz işte. Eğer yorulduğumu anlayabilirsiniz. Gidiyoruz. Ya şuraları hayatım boyunca hiç unutmayacağım ya. Şu ne abi? Kimse yok bak. Etrafta. Şu adamla sadece ben. Şimdi ben düşünüyorum. Böyle şey olunca. Bakıyorum şimdi karşımdaki adama genelde tanıştığımda ya da nasıl güveniyorsun diye soruyorsunuz ya. Ben bu adamı eğer bir sıkıntı olursa çok kolay harcarım. İki yumruk atarım sağdan. Direkt indiririm ama eğer böyle güçlü biri olsa güvenmem. Gitmem yani. Kendime güvendiğim için gidiyorum. Bura ne ya? Oğlum bölüm sonuna gelmiş gibiyiz ya. Yürüyoruz baba. Hava bir tık soğudu. Bence buraya çıkan oldum ya. El Araka. Sanırım olmamıştır. Şu mal. <laughs> Şuraya bak. Sırlar dünyasındayım ya. Burada da ne çadır atları var ya. Aslında kamp yapılır buralarda. Ekipman olacak. iki üç arkadaşını getireceksin şuraya. Şu manzaraya bak abi. Şuraya kur çadırını. Şuraya. Mis. Ateşini yakar mısın? Yakabilir misin bilmiyorum ama illa tutuşturursun yani bir şekilde. Ama artık yılan mı gelir? Nasıl hayvan gelir bilmiyorum. Çantayı önüme aldım. Yağmur başladı çünkü. <laughs> Üstüne de bunu giydim. Hava sıcak ama yağmurdan korunmak için işte. Şimdi gidiyoruz. Abi şu manzara nedir ya? Şu manzara, kafayı yemişim ben. Bu arada bu abi olmasa hayatta ben yolumu bulamazdım. Bu abi Aynen kanka aynen. Tayland sokak yemekleri. Ondan sonra Tayland gece hayatı aynen. Al sana gezgin. Aşırı yoruldum. Kaç dakikadır yürüyoruz bilmiyorum ama yarısını geçmişizdir diye düşünüyorum. İmanım gevledi ya. Tırman tırman bitmiyor. Geçtiğimiz yola bakalım. Size kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir daha mı geleceksiniz dünyaya? Yapın gitsin.
Bumblebee.
What is this?
Bumblebee.
Bumblebee.
Yeah.
Wow. Yaklaşık bir on dakika falan kaldı. Tırmandığımız yola bak. <laughs> Şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Götümden soluyorum şu an ya, yemin ederim. Şu suratımdakilerin hepsi ter. Yağmur değil. Gerçekten çok yoruldum. dört dakika falan kaldı. Bir gün yatacağım ben. Bir gün yatacağım. Sonunda geldik. Ella Rock'tayız. İnanılmaz yorgun hissediyorum. Valla şuraya yatıp uyuyacağım şimdi. Maymunlar, ha monkey. Don't jump. <laughs> Yemin var ya, her şeyi çalarlar bizden. Abi bölüm sonuna gelmiş gibiyim ya. Geldik abi. Şurası. İnsanlar da var burada. Abi sis olduğu için hiçbir şey gözükmüyor. Ama burası o kadar mükemmel ki. Wow. Tüm her şey burası içinde. Sadece üç kişi var. Oturuyorlar. Başka da bir şey yok. Abim sağ olsun getirdi. Abi şu an sisli olduğu için hiçbir şey gözükmüyor ama aşırı iyi manzara, aşırı. Bak bu adam burada oturmuş tek başına manzarayı seyrediyor. Bu abim kral. Manzara mükemmel ya. Görmüyorsunuz ama buraya gelmenin, yani o kırk beş dakika yolu tırmandım ya ve buraya ulaştım ya. Bu beni mutlu ediyor abi. Çok mutluyum şu an. Huzura erdim. Biraz kendime daha daha gelebiliyorum. Muazzam bir yer bak.
You're online.
Ha?
You're online.
Yeah.
Oh.
No, not online. It's for YouTube. Yeah.
Okay, but not now, live.
Not now, no.
Okay, you are followers, so.
Ah, yeah, yeah. <laughs> Buz da bok gibi. Aa, kelebek.
Gitti. Abi artık gerçekten zevkin üstlerini yaşıyorum ya. Gerçekten zevkin üstlerini yaşıyorum. Şuraya baksana. Arkadaşlar buraya gelmek isterseniz buraya kesinlikle gelin. Şu anda sisli olduğu için evet hiçbir şey gözükmüyor. Normalde şu görmüş olduğunuz alan full böyle manzara, yani yemyeşillik falan gözüküyor. Fotoğraflarını buralara koyarım. Ama bu şu anın manzarası çok mistik bir havası var ve her şey aşırı güzel. Dönüş daha zor çünkü <clears throat> yani yokuş aşağı, bir de yağmur yağıyor. Kaygan taşlardan falan geçtik. Umarım sağ salim bir yerimizi kırmadan <sighs> gidebiliriz. Abi buraya tırmanmadan önce hemen şeyler var. Yani birkaç tane böyle lokal yerler var. Var. Buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Adam şeyin ortasında. Abi yola devam ediyoruz. Abim şurada. Uf, saat şu an üç ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Aşırı yorgunum. Ya hostele gidip duş almak istiyorum. Başka da hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bakacağız. Yemin ederim ayaklarım titriyor. Çok yoruldum. İnanılmaz yoruldum. Of. Ama şu deneyim mükemmel abi. Bu deneyimi bir daha nerede yaşayacağım? Abi hava kasvetli ve yağmurlu olduğuna bakmayın. Hava gerçekten sıcak. Arada bir böyle hava bastırıyor ama sıcak. Ne kadar yolumuz kaldığını bilmiyorum ama az kaldığını düşünüyorum. Çünkü epeydir yürüyoruz yani. Bir yarım saat olmuştur dönüş yolu. Türkiye'ye dönünce aklımda dövme fikirleri var. Ve <clears throat> yani dünya turunda yaşadığım şeyleri bugün mesela size şöyle örnek vereyim. Şu adamın arkasında, bak ceketin arkasında bir tane surat var. Bugün hatırlatması için o suratı mesela fotoğrafını çektim. Dövme yaptıracağım. Her baktığımda yani böyle birkaç tane daha var. Tayland'da hiç unutamadığım bir kamyon kasasında gittiğimi, gün batımını seyrettiğim bir günüm vardı. Onun için kamyonet kasası yaptıracağım dövme olarak. Bunlar hep aklımda. Tangalya'da inanılmaz bir gün batımı geçirmiştim arkadaşlarımla. Onu dövme yaptıracağım. Daha bir sürü anım var. Bunların hepsini dövmeye dönüştürmek istiyorum. Ve hepsini vücudumda hatıra olarak saklamak istiyorum. Yürüyoruz. Ve bitti. Yani an itibariyle bir dakikaya falan çıkmış olacağız. Muazzam bir yolculuktu ya. Yemin ederim. Şuraya bak, geçtiğim yere baksana abi. Abim beni ta tren istasyonuna kadar getirdi ya. Kral adam.
කැලේ බලන්න ගියා.
Sonunda bitti. O kadar yorgunum ki. Ah, tren istasyonuna geldik. Normalde tren yolundan yürüyesim var ama yorgun hissediyorum. Yani tren yolundan biraz yürüsem mi acaba ya? Yürüyeyim ya, ne olacak abi? Hadi gidelim. Abi o kadar güzel bir yerdeyim ki baksana. Of, şuranın güzelliği şaka mı ya? Tren yolu ve hiç kimse yok. Şimdi ne oldu size onu anlatayım. Abi adam bayağı yardımcı oldu. Beni buraya getirdi etti. Adama yaklaşık bin rupi verdim. Yani adam bir şey istemedi benden ama ben adama yardımcı olmak istedim. Çünkü adam kırk dakika benimle çıktı, kırk dakika benimle indi. Adam olmasa ben her türlü kaybolmuştum. Şu anda da normalde çıkacaktım, yani normal hostele doğru gidecektim. Sonra dedim ki böyle bir yol var abi. Bu yolu neden yürümüyorum? Ve şu an bu yolu yürüyorum. Hiç kimse yok. Yağmur yağıyor. Ve tek başımayım. Arkamda da kimse yok. Burada da kimse yok. Mükemmel bir gün değil miydi? Gerçekten mükemmel bir gündü ya. Bugün yaşamaktan gerçekten zevk aldım. Ve mutluyum. Gidiyoruz. Bundan sonraki kaydı artık hostelde açmak istiyorum. Çünkü anın tadını çıkarmak istiyorum izninizle. Size de ufacık hissettirmiş olayım. Susuyorum. Sadece manzarayı dinleyek. Tren yoluna ben çıktım. Tren yolu şurası. Ha burası. Biraz da yürüdüm. Sonra böyle bir yer buldum. Dedim azıcık oturayım. Bayağıdır da oturuyorum. Ama üstüm ıslak. Ya benim daha bir iki kilometre falan yol yürümem lazım. Aşırı yorgunum ya. Gidip uyuyacağım yemin ederim. <laughs> Bugün burada biter aga. Vallahi. Baba yorgun. Şurada da şelale mi var? Su akıyor. Bura ne ya? Çok ilginç. Neyse gidelim daha fazla rahatsızlık vermeden. Abi videoyu bu videoyla kapatmak istedim. Kalacağım yere geldim. Bu arada kaldığım yerde en son üç dört ay önce birisi kalmış ve onun dışında hiç kimse gelmemiş buraya. Bana o kadar iyi davranıyorlar ki, o kadar iyi insanlar ki, o kadar tatlılar ki. Kadın ve iki tane çocuğu. Abi mesela bir şey oluyor şu yan tarafta. Üçü birden geliyor. Bak ne olursa olsun üçü birden geliyor. Bir şey verecekler mesela, üçü geliyor. Bir şey olacak mesela, haber verecek, üçü geliyor. Aşırı inanılmaz tatlılar ya. Mutlaka ben fotoğraf çekinirim zaten.
Sağa sola bırakırım. Abi mükemmel tatlı insanlar. Sabah bana çay ikram etmişlerdi. Şimdi de kal- şey istedim. Yemek hazırlayabilir misiniz dedim. Hazırladıkları yemeklere bak. Abi o kadar tatlı, o kadar iyi insanlar ki. Meyve var. Bunu nasıl yiyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bu acı bir şey herhalde. Abi inanılmaz insanlar ya. Yemin ederim. Çok mutluyum ya. Vallahi çok mutluyum ya. Her şey mükemmel. Video, videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım hep hayatta en az bu kadar tatlı ve güzel insanlarla karşılaşırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Flash gözümü ağrıttı. Görüşürüz.